Çık buraya gel buraya. Sakin ol. Sakin ol. Allah Sakin Melek kapat. Melek kapat. Anne Melek kapat. Melek, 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 melek durdunuz mu? Allah! Çocuklara dikkat. Allah ım, Allah ım. Çık, Allah ım, Allah ım. Çık buraya gel buraya. Allah. Sakin olun, sakin. Melek kapat. Melek kapat. Anne Anne mi? Anne mi? Melek kapat. Melek durdunuz mu? Allah. Çocuklara dikkat. Çık buraya gel buraya. Sakin olun, sakin sakin. Melek kapat. Melek, anne, Melek, Melek durdunuz mu? Allah! Çık, çık. Çocuklara dikkat. Çık, Çık buraya gel buraya. Allah. Sakin ol.